Selam arkadaşlar. Göbek vücudumuzdaki en inatçı ve gitmesi en zor yerlerden bir tanesi değil mi? Hatta çoğu zaman kilo versek bile göbeğimizden kurtulamıyoruz. O gitsin diye sürekli kardiyo yapıyor insanlar. Sürekli karın antrenmanları yapıyor. Ama acaba hata burada başlıyor olabilir mi? Göbek yağlarınızdan kurtulmanızı sağlayacak ipuçlarım var. Hazırsanız eğer videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de hemen ipuçlarıyla başlayayım. Bu ipuçları sayesinde gerçekten ben göbeğimi çok başka bir seviyeye taşıdım diyebilirim. Ve göbeğimden gerçekten kurtulamayacağımı sandığım bir anda bu ipuçları gerçekten benim ufkumu açtı diyebilirim. Bunlardan ilkiyle başlamak istiyorum. Bence en önemli şeylerden bir tanesi ki benim göbeğimin gitmesine kesinlikle en etkili şeylerden bir tanesi, alınması gereken kalorinin alınması. Mesela kişinin hesaplamalar sonucunda kilo vermesi için alması gereken kalori bin yedi yüz çıkıyor. Bu hesaplamalar nasıl yapılır? Bunların videosunu çekmiştim. Eğer merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Kilo vermek için bir günde kaç kalori almanız gerekiyor, neyden ne kadar yemeniz gerekiyor gibi şeyleri gerçekten şu videolarımla çok detaylı anlattım. Eğer hesaplamadıysanız siz o videoları izleyerek hesaplayabilirsiniz. Diyelim ki bu hesaplamaların ışığında kişinin yağ yakması için alması gereken kalori miktarı bin yedi yüz. Şimdi biz göbeğimizden muzdaribiz ya. Göbeğimizdeki arkadaşlar bizim yağ. Yani biz yağ yakacağız. Yağ yakacağız ki göbeğimizdeki yağlardan kurtulalım. Yağ yakmak için kişinin bin yedi yüz kalori alması gerekiyor ama kişi kaç kaloriyle besleniyor derseniz bin, bin yüz, hatta dokuz yüz. Çünkü göbeğinden kurtulmaya çalışıyor ve yediklerini sürekli kısıtlıyor, kısıyor. Günde bin kalori alarak ilk günün sonunda göbeğine bakıyor. Evet, eski göbeğine göre birazcık düzleşme görüyor. İkinci gün bakıyor, hmm, evet daha iyiye gidiyorum. Üçüncü gün aynaya bakıyor, diyor ki gerçekten göbeğim düzleşiyor. Evet, düzleşir arkadaşlar çünkü aç bu kişi. <laughs> Yani bu kişinin kilo vermek için alması gereken kalori bin yedi yüzdü. Ama bu kişi sadece bin kalorilik beslendi. Bu göbek tabii ki düzleşir. Çünkü bu göbek aç arkadaşlar. Açken hepimizin karnı düzleşir. Üstelik bu kişi bunu günlerce yapmaya devam ediyor. Bir gün, iki gün, üç, beş, on gün, on beş gün o şekilde düşük kalorilerle geziyor ve o açlık sayesinde arkadaşlar göbek tabii ki düz görünüyor. Ama bu tamamen bir illüzyon. O göbeğin gerçek hali olmuyor yani. Çünkü normal yemek yemeye geçtiğinde bu kişi verdiği göbeği tekrar geri alıyor. Yani normal bir beslenme döngüsüne giriyor. Hop göbek çıkıyor. Diyor ki işte başa döndük, gitmedi göbeğim, geri geldi. Daha doğrusu şöyle diyor hatta. Ne güzel göbeğimden kurtulmuştum ama geri geldi. Hayır, o göbekten sen temelli kurtulmadın. Sen sadece açlığa yakın beslendin. O yüzden göbeğin yoktu. Bunun temelli olması için arkadaşlar gerçekten kişinin alması gereken kaloriyi alması gerekiyor. Ben buna çok dikkat ettim. Kalori hesaplamalarımı yaptım. Almam gereken kaloriyi buldum. Bakın, almam gereken kalorinin fazlasını tabii ki almadım ama aşağısını da almadım. Ve göbeğimden de aslında kalıcı olarak bu şekilde kurtuldum diyebilirim. Bir diğeri göbekten kurtulabilmek için sürekli göbek egzersizleri bakmak. Bu da arkadaşlar bir hata. Tabii ki göbek egzersizleri normal egzersizlerimizin içerisinde Olabilir. Ama göbeği olan kişiler mesela hemen YouTube'a ya da Google'a işte göbek eritme egzersizleri nelerdir yazıp bakıp onları yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar o göbek az önce de söylediğim gibi yağ. Yani sizin göbeğinizden kurtulmanız aslında sizin yağlardan kurtulmanıza bağlı. O yüzden bu yağlardan kurtulmanın, yani dolaylı yollarla göbeğinizden kurtulmanın en iyi anahtarı göbek, karın egzersizleri yapmak değil arkadaşlar. Full body workoutlar, yani tüm vücut antrenmanları yapmak. Hem buradan hem Instagram'dan beni takip edenler çok iyi biliyorlardır ki ben genelde full body workout çalışıyorum. Haftanın iki günü, üç günü, bazen dört günü değişiyor. Ama göbeğimden kurtulduğum bu süreçte ve şu anda da hep full body workoutlar yaptım arkadaşlar ve hiç göbek egzersizleri yapmadım. Yani full body workoutların içerisinde zaten bir iki karın hareketi oluyor ve o oldukça yeterli oluyor. Diğer hareketler zaten yağ yakımımı desteklediği için ve aslında karın, yani göbek bölgemi de çalıştıran hareketler olduğu için zaten doğrudan yağlarımdan kurtulmuş oluyorum ve en çok sonuç aldığım da bu oldu. Bir diğeri arkadaşlar, protein bizi uzun süre tok tutacak ve tabii ki sebze de aynı zamanda da çok önemli. O yüzden aslında ideal tabağımızda olması gereken porsiyonlar arkadaşlar genelde şöyle. Eğer gerçekten kendi tabağımızı bu görseldeki hale getirebilirsek porsiyon açısından, işte o zaman arkadaşlar göbek bölgemize inanılmaz yardım etmiş oluruz. Protein yiyeceğiz tabii ki, sebze yiyeceğiz ve elbette karbonhidrat da yiyeceğiz arkadaşlar. Ama genelde göbeğinden şikayetçi olan insanların tabakları bu tabağa bakarsak eğer, daha doğrusu bu tabakla kıyaslarsak eğer, sebzelerin yerini karbonhidrat alıyor bu insanlarda, yani göbeğinden şikayetçi olan insanlarda. Proteinin yerinde genelde pek bir şey yer almıyor. Karbonhidratın yerinde de belki sebze oluyorsa oluyor ve bu insanlar göbeğinin gitmediğini söylüyorlar. Aslında değiştirilmesi gereken bu tabağa bakılırsa her şey aslında çok açık değil mi? Bu ideal bir porsiyon örneği tabağı arkadaşlar. Tabağımızın yarısının sebze ve yeşilliklerden oluşması gerektiğini söylüyor. Diğer yarısını da ikiye böldüğünüzde bir kısmında protein grubu, diğer kısmında da karbonhidrat, tahıl grubunun yer alması gerektiğini söyleyen bir tabak örneği. Daha doğrusu porsiyon örneği diyebilirim. Eğer tabaklar gerçekten arkadaşlar yoğun karbonhidratlı ve proteinsiz hallerinden bu tabaktaki gibi bir hale geldiğinde göbek bölgesi şikayetleri arkadaşlar gerçekten gitmeye başlıyor. Bir diğeri kardiyo. Kardiyo büyük bir sorunsal ama şu yüzden büyük bir sorunsal. Elbette yapılmalı. Elbette çok önemli kardiyo. Ama göbek bölgesinden şikayet eden insanların çoğu hep ve sadece kardiyo yapıyor. Bakın buradaki sadece kelimesi çok önemli arkadaşlar. Hiç düşündünüz mü? Etrafınızda ya da gördünüz mü? Spor salonunda, normal hayatta sürekli göbeğinden şikayet eden insanlar arkadaşlar genelde hep kardiyo yapıyor. Fark ettiniz mi? Spor salonlarında mesela bu insanlar sürekli koşu bandında. Ya yürüyorlar tempolu saatlerce, ya koşuyorlar, ya işte eliptikteler, ya kondisyon bisikletindeler, ya da mesela evde spor yapıyorlarsa sürekli böyle hareket etmeli, dans etmeli, yani sadece kardiyo yapıyorlar. Ama bu insanların hep bir göbek problemi var. Yani işe yarasaydı yarardı herhalde, değil mi? Burada bir Sıkıntı olduğu aslında birazcık belli. Sıkıntı aslında birazcık şu oluyor arkadaşlar. Kardiyo az önce söylediğim gibi gerçekten önemli ve gerekli. Ama hep ve sadece kardiyo yapınca vücut kas kaybedebiliyor arkadaşlar. Ve siz eğer sade ve sadece kardiyo yapıyorsanız kas kaybı yaşıyor olabilirsiniz ve bu da sizi ne kadar kilo verirseniz verin göbekli görünmekten alıkoyamıyordur. Yani ne yaparsanız yapın hala göbekli duruyorsunuzdur. Çünkü sade ve sadece kardiyo yapıyorsunuzdur. O yüzden ne yapmamız gerek derseniz de az önce ikinci maddede söylediğim şey, yani full body workoutlar. Kardiyo da yapılmalı ama kardiyo full body workoutlara, yani tüm vücut antrenmanlarına ek olarak yapılmalı. İkisi birlikte. Haftanın iki günü oysa haftanın üç günü de o. Üç günü oysa dört günü o falan gibi. Artık sizin hayat temponuz hangisini uygun görüyorsa. Ben mesela göbek bölgemdeki yağlardan tamamen bu şekilde kurtuldum arkadaşlar. O yüzden kardiyo yapıyorum. Bol bol yürüyorum ama full body workoutlar benim için çok önemli. Onun haricinde göbeğin en büyük anahtarı gerçekten beslenme, yani aslında mutfak arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyor olmak gerekiyor. Diyorsanız ki eğer hani biz bir şeyleri hesaplamak istiyoruz, aksi halde bilmiyoruz. O halde mesela kalori hesaplaması yapabilirsiniz. Kalori hesaplama bu arada herkes için önerilen bir şey değilmiş kesinlikle. Bazı insanlarda birazcık tetikleyici olabiliyormuş ve iyi sonuçlar doğurmayabiliyormuş. Ben de mesela bu böyle olmadı ve olumlu sonuç aldım. Tabii ki böyle hala günlük kalori hesaplamaları yapmıyorum. Ama bir dönem sadece ne yiyorum, ne içiyorum, hani hemen hemen kaç kalori bilmek adına hesaplama yapmıştım. Kalori hesaplama bazı kişilerde iki türlü olumlu sonuç yaratabiliyor arkadaşlar. Bir tanesi zaten aslında hepimizin bildiği, kişi alması gereken kaloriden daha fazla alıyor oluyor. Yani daha fazla yiyor oluyor ve kalori hesaplama sayesinde bunu görüyor ve kalorisini azaltıyor. Bu zaten hepimizin bildiği birinci kişiler. Bir de arkadaşlar ikinci bir grup var. Aslında bu ikinci grup da hiç az değil. Onlar da kalori hesaplama sayesinde aslında ne kadar az yediğini fark eden insanlar. Ben böyle bazı videoların yorumlarında da okuyorum. Mesela oraya yazmışlar, kalori hesaplaması yapana kadar gerçekten çok düşük kalorili beslendiğimin farkında değildim. Bir hesaplamaya başladım, günde dokuz yüz kalori alıyormuşum yazmış mesela kişi ve hiç protein yemiyormuşum. Mesela alması gereken protein miktarı günde doksan gramken kendisi yirmi gram proteinle günü kapatıyormuş mesela. Bunları fark etmesine de neden olmuş. O yüzden sadece çok yiyor olarak bakmamak lazım olaya. Az da yemek, ilk maddede söylediğim gibi, yani çok düşük kaloriyle beslenmek göbek bölgemizdeki yağları yakmamızı engelliyor arkadaşlar. O yüzden bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Yani siz birazcık aslında dengeyi kendiniz kuracaksınız. Yani kendi vücudunuzu kendinizi tanıyacaksınız. Siz kalori hesaplayabiliyor musunuz? Bu size iyi geliyor mu? Kötü geliyor mu? Kötü geliyorsa mesela bunu değil başka şeyler denemeyi gibi gibi. Yani aslına bakarsanız birazcık da sizin kendinizi de tanımanız gerekiyor. Ve bütün bunlar birleştiğinde de arkadaşlar ben en azından kendi adıma olumlu sonuçlar aldım. Zaten before after fotoğraflarımı da ekrana koydum. Bunlar benim gerçekten çok işime yarayan ve göbek bölgemdeki yağlardan kurtulmamı sağlayan şeylerdi. Sizin de eklemek istediğiniz şeyler varsa yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim ve kanalıma abone değilseniz ve böyle içerikleri de daha sık görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.